Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kazanım kavrama testi üçü anlatıyorum. Ee, birinci soru eksi üç bölü dört eşittir. Bakın üç bölü kare vermiş. Şurada üçgen ve şurada daire vermiş. Bunların toplamını soruyor bize. Şimdi bu soruyu çözmeden önce size şunu hatırlatayım arkadaşlar. Bakın eksi üç bölü dört. Şu eksi ister payda olsun, ister arkadaşlar payda da olsun, İsterse kesir çizgisinin önünde olsun. Bu üç durum birbirine eşittir arkadaşlar. Tamam mı? Şu eksi payda olabilir, payda da olabilir ya da kesir çizgisinin önünde olsun. Bu üç durumda birbirine eşittir. Peki ilk soruya baktığımızda bakın üçü var. Doğru mu? E burada eksik olan eşit olması için dörde ihtiyacımız var. Ama eksi de var. O zaman kare yerine arkadaşlar eksi dört yazabiliriz. Peki bakalım. altı var gördüğünüz gibi. E, eksik olan ne o zaman? beş. E, başında eksisi de var. O zaman üçgende eksi beştir deriz. Burada arkadaşlar eksi bir bölü eksi yedi. Bakın e, eksi olduğu için tam sayılarda ikisi de eksi olduğunda biz bunu artı olarak da alabiliriz arkadaşlar. Tamam mı? E, sonra rasyonel sayılarda işlemlerde eksi ile eksinin bölümü artıdır diye de göreceksiniz. Burada da yedi var arkadaşlar gördüğünüz gibi. O zaman dairede birdir deriz. Peki bunların toplamını istiyordu bizden. E, eksi dört, eksi beş daha eksi dokuz, bir çıkar. Eksi sekiz yani arkadaşlar birinci soru C şıkkıdır diyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. Diyor ki yukarıdaki sayı doğrusunda sıfır ile bir arası dört eş parçaya, bir ile iki arası üç eş parçaya, iki ile üç arası iki eş parçaya ve üç ile dört arası da beş eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar şimdi hemen bakalım. sıfır ile bir arasında k sayısı olduğu için burası basit kesirdir. Kaç kaça bölünmüştü arkadaşlar? Vermişti. dört eş parçaya bölünmüştü. Peki dört eş parçaya bölündüyse arkadaşlar hemen kesir çizgimi çiziyorum. Bu aralık dört eş parçaysa hemen paydaya dördü yazıyorum arkadaşlar. Peki K kaçıncı adımında? bir, iki ve üçüncü adımında gördüğünüz gibi. Kaçıncı adımında olduğunu da pay kısmına yazdığımda K'nin üç bölü dört olduğunu görüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi D şıkkı doğrudur. Bana yanlışı soruyor. Peki L'ye bakalım. Bakın L'de bir tam gitmiş. Bir burada. Bir tam gitmiş. O zaman hemen şöyle L'yi yazalım. Bir tam gitmiş arkadaşlar. Bir tamdan sonra bir ile iki arası kaç eş parçaya bölünmüş? bir, iki, üç eş parçaya bölünmüş. Onu paydaya yazdım. Peki L kaçıncı adımında? Gördüğünüz gibi birinci adımında bir tamdan sonra. Tamam mı?
Bunu da o zaman bir tam bir bölü üç diye yazıyoruz L'yi. L bir tam bir bölü üç, gördüğünüz gibi C şıkkı da doğrudur. Gelelim M şıkkına. M'de arkadaşlar bakın iki tam gitmiş. Doğru mu? iki tam gitti. Hemen yazalım. iki tam gitti. Kesir çizgisini çiziyorum. Kaça bölmüş arkadaşlar? iki ile üç arasında olduğu için iki ile üç arası kaça bölünmüş? iki eş parçaya bölünmüş. Peki M kaçıncı adımında? Birinci adımında. iki tam aldık ya arkadaşlar. Ondan sonrasını sayıyorum. O zaman M'de iki tam bir bölü ikidir. Bu ne demiş arkadaşlar? iki tam bir bölü üç demiş. Yanlışlık yapmış. Yanlış arıyordum. B şıkkı. Yine de N'yi de bulalım arkadaşlar. Bakın ne olmuş? sıfırdan üç tam gelmiş N için. Şuraya yazalım. Hemen kesir çizgimi çiziyorum. üç ile dört arası kaç eş parçaya bölünmüş arkadaşlar? üç, dört, beş eş parçaya bölünmüş. N kaçıncı adımında? bir, ikinci adımında. Tamam mı? iki tamı yazdıktan sonra iki adım daha gidiyoruz. Yani gördüğünüz gibi o zaman A şıkkı da doğrudur diyoruz. Demek ki ikinci sorumuzun cevabı B şıkkıymış. Gelelim arkadaşlar üçüncü sorumuza. Rasyonel sayısından büyük olan en küçük tam sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bu arkadaşlar soruyu ne yapacağız? Eksiği görmeden bir altmış biri otuza bölelim arkadaşlar. Kaç kere oluyor? iki kere altmış oluyor. Kalan bir. Biz bunu kesirli ifade rasyonel sayı olarak nasıl yazıyoruz? iki tam arkadaşlar kaç eş parçaya bölünmüştü? otuz eş parçaya bölünmüştü. Kaçıncı adımında? Birinci adımında. Biz bu ifadeyi bu şekilde yazıyoruz. Yalnız başında eksi var. Onu da unutmayalım. Başına yazalım. Şimdi arkadaşlar böyle negatif sayı olduğunda, tamam mı? Sayı doğrusu çizin ki hata yapmayın. Benim size tavsiyem bu. sıfır, eksi bir ve eksi iki arkadaşlar. Şimdi şuraya da eksi üç diyelim. Çünkü bu eksi ikiyi geçmiş. Yani eksi iki tam gelmiş. Sonra da bir bölü otuz kadar gitmiş arkadaşlar. Yani otuz eş parçaya bölün, bir parçasını alın gibi düşünün. Yani şurada bu sayı. Doğru mu? Eksi iki ile eksi üç aralığında arkadaşlar. Bakın eksi iki ile eksi üç aralığında diyorum. Peki. E, eksi iki ile diyelim de şu eksi çıkarma gibi düşünmeyin. Peki arkadaşlar o zaman en küçük tam sayı bu ifadeden, bakın şu ifadeden büyük olan, bundan büyük olan en küçük tam sayı kimdir? Eksi iki değil midir arkadaşlar? Çünkü negatif sayılar sayı doğrusunda sola doğru gidildikçe küçülüyordu. Yani sıfırdan uzaklaştıkça küçülüyordu arkadaşlar. Eksi üç eksi ikiden küçük bir sayıdır. E, bakın şu ifade, yani bu ifade e, eksi ikiden küçük bir sayıdır arkadaşlar. Ben o zaman bu ifade eksi ikiden küçükse bu ifadeden büyük olan bir sayı eksi iki tam sayı arkadaşlar olması için de eksi iki alıyoruz, tamam mı? Bu şekilde düşünüyoruz. Gelelim arkadaşlar o zaman dördüncü sorumuza.
Ne diyor dördüncü soru bize? Yukarıdaki sayı doğrusunda eksi iki ile bir arası dokuz eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A ve B noktalarına karşılık gelen sayılar hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda hemen şöyle diyoruz. Bakın şurada göstereyim, kağıdımı tekrar kaydırayım. Ee, hemen şöyle bir sayı doğrusu çizin. Eksi iki ile bir aralığıydı. Şimdi eksi iki var. Şurada eksi bir var. Şurada sıfır var. Şurada da bir olsun arkadaşlar. bir var. Şimdi ne olmuş arkadaşlar? Bu e, kaç tane kaç tane aralık görüyorum? bir, iki, üç aralık görüyorum. Doğru mu? üç aralığı arkadaşlar dokuz eş parçaya ayırmışlar. O zaman her bir aralığa üç eş parça düşmüyor mu? bir, bakın bir, iki, bir, iki ve üç. E şurada üç eş parçaya ayrıldığında, e şurada ayrıldığında arkadaşlar dokuz eş parçaya ayrılmış olmaz mı? Demek ki her bir arkadaşlar tam sayının arası üç eş parçaya ayrılmıştır diye düşünüyoruz ve şimdi gelelim sorumuza. O zaman bakın bir, iki, üç eş parçaya ayrılıyor ya, şurası nedir? Eksi birdir. Yine bir, iki, üç eş parçaya ayrılıyor ya, şurası nedir? sıfırdır. bir, iki, üç eş parçaya ayrılmış ve bir gelmiş, tamam. Böylelikle rahatlıkla bulabildik. Peki A'yı o zaman ne diyelim? Bakın A ne olmuş arkadaşlar? Eksi bir tam gelmiş. Şuraya yazalım mı? Şöyle hemen eksisini koyalım. Eksi bir tam gelmiş. Kesir çizgimizi de çiziyoruz. Sonra bu aralık kaç eş parçaya bölünmüştü? bir, iki, üç eş parçaya bölünmüştü. Paydaya da üçü yazıyorum. A kaçıncı adımında? Gördüğünüz gibi birinci adımında. Yani arkadaşlar A ne diyorum? Eksi bir tam bir bölü üç diyorum. Peki B'ye bakalım. B'de sıfır ile bir arasında, yani basit kesir. Burası arkadaşlar tam kısmı yok değil mi B'nin? Yani sıfır tam yazmasam da olur. Kaç eş parçaya bölünmüştü bu aralık? üç eş parçaya bölünmüştü. B kaçıncı adımında? Gördüğünüz gibi ikinci adımında. O zaman B de iki bölü üçtür diyorum ve bu kesirleri arıyorum aşağıda. Hangisi oluyor arkadaşlar? Eksi bir bölü üç, iki bölü üç. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dördüncü sorumuzda B şıkkıdır diyoruz. Şimdi gelelim beşinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Ne yapalım? Bunları tek tek arkadaşlar bir bakalım. Şimdi A şıkkı diyor ki eksi bir bölü iki ondalıklı olarak nasıl göstereceğim? Ben bunun paydasını on, yüz, bin yapan ifadeye bakacağım. ikiyi beş ile çarptığımda on yaptığını rahatlıkla görüyorum. E, on yaptıktan sonra bu ne demektir? Virgülden sonra bir basamak var demektir. Basit kesir olduğu için de aynı zamanda sıfır tam onda beş diye şu şekilde gördüğünüz gibi virgülden sonra bir basamak var olacak şekilde yazdık. E biz A'yı eksi sıfır tam onda beş bulduk. Bu eksi sıfır tam onda iki demiş. Yanlış. B'ye bakalım arkadaşlar. E, Eksi yetmiş iki bölü yirmi beş. Bunun paydası artık on olamaz. Ondan büyük ya. yüz yapacak değeri düşünüyorum. dört ile çarptığımda yüz yapar. Burası da ne olur arkadaşlar? dört kere iki sekiz, dört kere yedi yirmi sekiz, eksi iki yüz seksen sekiz bölü yüz olur. Bu da ne demektir? Virgülden sonra iki basamak kalacak. Virgülden sonra iki basamak varsa virgülü şuraya koyacağım. Eksi iki tam yüzde seksen sekiz diye biz bunu yazarız. B şıkkı da uydu mu? Uydu arkadaşlar. Peki B şıkkı doğru. Doğruyu arıyordum. Cevap B'dir diyorum ama diğerlerini de inceleyeceğim. Şimdi C şıkkına bakalım arkadaşlar. Eksi sekiz bölü beş. Bunu on yapabilirim iki ile çarptığımda. Eksi on altı bölü on olur. Bu ne demektir? Bir tane sıfır gördüğüm için virgülden sonra bir basamak kalacak şekilde virgülü koy diyor. Koyunca bu şekilde oluyor. Ne yapmış arkadaşlar? Bu sıfır tam yüzde on altı demiş. Yanlış yapmış. Bizimkisi e, eksi bir tam onda altı çıktı. Peki D şıkkına bakalım. Eksi üç bölü dört şuraya yapalım. Eksi üç bölü dört bu on olamaz ama yüz olabilir yirmi beş ile çarptığımda. Burası eksi yetmiş beş bölü yüz olur arkadaşlar. Bu da ne demektir? yetmiş beş yüzden küçük olduğu için basit kesir. Virgülden sonra da gördüğünüz gibi iki basamak kalacak şekilde sayımı yazıyorum. Eksi sıfır tam yüzde yetmiş beş, bu binde yetmiş beş yapmış. Yanlışlık yapmış arkadaşlar. Yani cevap B şıkkıdır diyoruz. Peki gelelim altıncı sorumuza. Rasyonel sayısının ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bunu dokuza bölerek yapın. Hata yapma olasılığınız azalır. bir ile çarptığımda dokuz, dört olur. Bu ne demektir arkadaşlar? Ee, devam edelim. Peki e, sıfır koyduğumda yanına virgül koyuyorum. kırkın içinde dokuz kaç kere? dört kere. dört kere dokuz otuz altı, kalan dört. Yine arkadaşlar sıfır koyduğumda artık bir daha virgül koymuyorum. Bir kere koydum. Yine dört kere otuz altı. Yine kalan dört. Bu böyle gider arkadaşlar. Burası da böyle gider. Biz o zaman buna ne diyorduk? Şu dördün üstüne çizgi attığımda dördün tekrar ettiğini söylemiş oluyorum. Yani cevap D şıkkıdır diyoruz. Devirli ondalıklı sayılardan da yapabilirsiniz. Devreden kadar e, dokuz, devretmeyen kadar sıfır payda yazılacak e, gibi oradan da yapabilirsiniz. Ama bu durum sizi hata yapma olasılığınızı azaltır sizin arkadaşlar.
Gelelim yedinci soruya. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diye soruyor. Birincisi eksi iki tam bir bölü üçün toplamaya göre tersi yedi bölü üçtür. Arkadaşlar bunu hemen bileşik kesire çeviriyoruz. Eksisi yokmuş gibi davranıp iki ile üçün çarpımı altı, bir daha yedi bölü üç. Başında da eksisi var arkadaşlar. Bakın e, nasıl çeviriyorduk?
Tam kısımla payda çarpılıyor. Payı ekliyoruz arkadaşlar. Peki eksi yedi bölü üçün toplamaya göre tersi nedir? Şöyle toplamaya göre tersi arkadaşlar zıt işaretlisidir. Bu eksi ise arkadaşlar artı yedi bölü üçtür. Tamam mı? Peki o zaman doğrusunu vermiş mi bana? Vermiş. Demek ki birinci ifade doğrudur diyoruz. Peki ikinciye bakalım. Eksi üç tam bir bölü ikinin çarpmaya göre tersi diyor. Şimdi hemen bunu da arkadaşlar bileşik kesre çevirelim. üç kere iki altı, bir daha yedi. Burası da yedi bölü iki. Eksisi de var. Eksi yedi bölü iki. Çarpmaya göre tersi de arkadaşlar. Çarpmaya göre tersi diyelim. E, takla attıracağız, tamam mı? İşaretler değişince toplamaya göre tersi oluyor. Takla attırdığımda çarpmaya göre tersi oluyor. Yani burası iki bölü yedi oluyor. Eksisi de var arkadaşlar. Bana ne demiş? Çarpmaya göre tersi iki bölü yedidir demiş. Hayır, eksi iki bölü yedidir. Tamam mı? Eksisi var çünkü baş, başta. O zaman ikinci ifade yanlıştır diyoruz. Gelelim üçüncüye. Toplamaya göre tersi eksi iki tam iki bölü üç olan rasyonel sayının çarpmaya göre tersi üç bölü sekizdir. Hemen bakalım. iki kere üç altı, iki daha sekiz. Burası eksi sekiz bölü üç arkadaşlar. Toplamaya göre tersi buymuş. Yani gerçek sayı nedir o zaman? Gerçek sayı arkadaşlar tersi eksi sekiz bölü üç ise kendisi sekiz bölü üçtür. Toplamaya göre tersi. Peki bu sayının yani sekiz bölü üçün çarpmaya göre tersi nedir arkadaşlar? O zaman çarpmaya göre tersi takla attır üç bölü sekizdir deriz. Doğru mu vermiş? Doğru vermiş. O zaman bir ve üç doğrudur. Cevap C şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim sekizinci sorumuza. Diyor ki bize sekizinci soru, rasyonel sayılar arasındaki tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın böyle sorularda da e, bölerek yapabiliriz. yediyi üçe bölelim, eksisi yokmuş gibi. Kaç olur? iki kere. iki kere üç altı, bir kaldı. onda kaç kere? Hemen şuraya virgülümü koyuyorum sıfır eklediğim için. üç dedi üç kere üç kere üç dokuz, bir kaldı. Yine on diye devam ediyor. Yani burası arkadaşlar eksisi de olduğu için eksi iki tam onda üç devirli sayısı diyorum. Peki yedi bölü ikiye bakalım o zaman. yedi bölü iki. Ee, onda ne yapacağız? yediyi ikiye böleceğiz. üç kere üç kere iki altı, bir kaldı. onda arkadaşlar beş kere bir sıfır attığım için virgülünü koyduk. on sıfır oldu. Bu tam bölündü arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Evet, burası da o zaman neymiş? Şöyle üç tam onda beşmiş. Şimdi bunlar arasındaki diyor tam sayılar. Hemen şöyle sayı doğrumu bir çizeyim. Evet. E, eksi üç olsun. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, şöyle birazcık daha üç ve Hadi bu da dört olsun. Şöyle gitsin. Tamam arkadaşlar. Şimdi eksi iki tam e, onda üç nerede arkadaşlar? Bakın iki tam gitmiş. Biraz daha gitmiş. Eksi negatif tarafa doğru. Şurada bir yerde değil mi? Eksi iki tam onda üç diyelim biz buna. Peki e, üç buçuk nerede arkadaşlar? Bakın o da üç tam gidiyor, onda beş. Sonra şöyle yarısı var değil mi? Burası da üç buçuk arkadaşlar. Peki bana ne diyor? Bunlar arasındaki tam sayılar. Bu iki sayı arasındaki tam sayılar kimler arkadaşlar? Bakın sayı doğrusunda tam sayıları görüyoruz. Şu var, şu var, bu var, bu, bu ve bu arkadaşlar. Bunları topladığımda hemen şöyle toplayayım. Evet, birisi e, eksi iki, birisi artı iki olduğundan sıfır olur. Birisi eksi bir, birisi artı bir olduğundan sıfır olur. Geriye ne kalır arkadaşlar? sıfır ve üç kalır. sıfır ile üçün toplamı da üçtür. Yani cevap D şıkkıdır diyoruz sekizinci soruya. Şimdi gelelim dokuzuncu sorumuza. Aşağıdaki kesirlerden hangisi sıfır tam yüzde altmış dörde eşit değildir? Arkadaşlar bunu nasıl yazarız? Bakın şöyle kesir olarak, rasyonel sayı olarak bir. Bu altmış dört bölü yüz olabilir. Var mı şıklarda? Var. O zaman bu olabilir. Eledik. Peki sonra ne yapayım arkadaşlar bunu? Sonra ikiye böleyim. Şöyle. ikiye böldüğümde ne olur? otuz iki bölü elli olur. Var mı şıklarda? Var. Eledik. Hala arkadaşlar ikiye bölünebilir. Yine ikiye böleyim. Böyle bölerek, sadeleştirerek, genişleterek bulabiliriz. Bu da nedir arkadaşlar? on altı bölü yirmi beş. Var mı şıklarda? Yok. Bakın burası on beş demiş. Yani bu ifade yanlıştır. Cevap A şıkkıdır. Peki B'yi de bir bulalım. Diyor ki kırk sekiz bölü yetmiş beş diyor. yetmiş beş olması için şurayı üç ile genişletirsem ne olur arkadaşlar? üç kere on altı kırk sekiz. yirmi beş ile üçü çarptığımda da yetmiş beş. Var mı arkadaşlar? Var. Demek ki B şıkkı da var. Olmayan ifade A şıkkıdır diyoruz. Peki şimdi gelelim onuncu sorumuza. Evet, sıralaması arkadaşlar kare yerine aşağıdaki tam sayılardan hangisi yazıldığında doğru olur diyor. Sıralamamız doğru olur. Böyle sorularda sıralama yapacaksak öncelikle paydaları eşitleyelim arkadaşlar. Çünkü şu payı bilmiyorum. Paydayı eşitlemek istiyorsam şurayı üç ile genişlettiğimde ben payda on iki olur. Yani kare bölü on iki küçüktür. üç ile genişlettim. Eksi üç bölü on iki. Arkadaşlar bakın hani on iki on iki e, eksisi varmış bunun. Kesir çizgisinin başına yazsaydım şurada da olurdu. En iyisi ben bu eksiyi başa yazayım ki karenin negatif bir sayı olduğunu bileyim arkadaşlar. Tamam mı? Buraya da dikkat. Peki ne diyor? Hangisi yazıldığında doğru olur diyor. Arkadaşlar şimdi paydalar eşitse, şunlar eşitse negatif sayılarda Önce pozitif olarak düşünelim isterseniz. Pozitif sayı olsaydı ne olurdu? Küçük olan daha e, küçük olurdu sayı küçükse. Ama negatif sayılarda tam tersi olacak. Çünkü negatif sayılarda sıfırdan uzaklaştıkça sayımız küçülüyordu. Yani eksi bir koyarsak normalde eksi bir eksi üçten büyüktür. Tamam mı? Eksi bir büyüktür eksi üçten. Ama bana diyor ki küçük olmasını istiyormuş. Eksi biri koyamam. A'yı eledim. Eksi iki de arkadaşlar eksi, e, eksi üçten pardon büyüktür. Doğru mu? O zaman B'yi de koyamam. Eksi üç eksi üçe eşittir. Bana küçüklük vermiş. Onu da koyamam. Eksi dört ama küçüktür eksi üçten arkadaşlar. Tamam mı? O zaman bu sağlanmış oluyor. Şurası şöyle diyelim. Paydalar eşit olduğu için kare küçüktür. Eksi üç olmalı. Bunu sağlayan da D şıkkıdır diyoruz. Tamam. Bu şekilde düşünüyoruz. Gelelim on birinci sorumuza. Rasyonel sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bunların da paydalarını eşitleyelim. Yukarıdaki gibi aynı yapalım arkadaşlar. Şurayı dört ile genişletelim. Şurayı üç ile genişletelim. Şurası bir ile genişletilmiş olsun. E, sayımız ne olur? E, hepsi de negatifmiş zaten. Şöyle yapalım. Eksi dört bölü on iki. Şurası eksi dokuz bölü on iki. Eksi dört, eksi sekiz pardon dört ile genişlettim ya, dört kere iki sekiz. Şurası eksi dokuz bölü on iki. Şurası da arkadaşlar eksi beş bölü on iki oluyor bu sayılarımız. Şimdi paydalar eşit olduğu için ben paylarına göre sıralayacağım. Payı arkadaşlar eksi sekiz en küçük değil mi? Hepsi negatif olduğu için. O zaman eksi önce özür. Eksi dokuz en büyük küçük arkadaşlar dokuz. Eksi dokuz küçüktür eksi sekizden. Eksi küçüktür eksi sekiz de küçüktür eksi beşten arkadaşlar. Peki bunları da paydalarını on iki yazarak şu şekilde sıralamış olurum. Bu ifadeyi bana veren, hmm, ben bunu genişleterek bulmuştum. Bunların eksi dokuz bölü on iki dediğim aslında neydi arkadaşlar? Bakın eksi üç bölü dörttü. Hemen onu yazalım. Eksi üç bölü dört küçüktür. Eksi sekiz bölü on iki dediğim arkadaşlar eksi iki bölü üçtü. Evet, eksi iki bölü üç, o da küçüktür. Eksi beş bölü on iki diyoruz. Bunu bize veren de hemen şöyle azıcık kaydırayım. Evet, B şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim on ikinci sorumuza. Ne diyor bize on ikinci soru? Aşağıdaki ondalık sayılardan hangisi diğerlerinden daha büyüktür? Arkadaşlar bakın böyle soruları şu şekilde yaparsanız rahat edersiniz. Beni dikkatlice takip edin. Şimdi A şıkkından başlıyorum. sıfır tam iki yüz otuz beş binde arkadaşlar Devreden hangisi iki yüz otuz beş devretmiş değil mi? Bundan tekrar yazayım. iki yüz otuz beş, iki yüz otuz beş diye gider bu. B şıkkına bakıyorum. sıfır tam bakın rakamların da alt alta gelmesine dikkat edeyim. Ee, binde iki yüz otuz beş e, devreden kim arkadaşlar? otuz beş. O zaman bu bakın alt alta gelsin. ikinin altına üç, otuz beş, otuz beş diye devam edecek ama şurada bıraktım. Çünkü aynı rakam sayısını istiyorum. Peki C diyorum arkadaşlar. sıfır tam yine iki yüz otuz beşini yazayım. Şöyle alt alta. Kim devrediyor? beş devrediyor. Aynı şuradaki üç daha üç basamak daha beş yazayım. Tamam mı? Bu şekilde rakamların sayılarını eşitliyorum. Alt alta yazıyorum. D'ye bakayım, bu iki yüz otuz beş. Arkadaşlar bakın devreden yoksa bunun yanına istediğim kadar sıfır yazabilirim. Sorun olmaz. Evet, şimdi bakıyoruz. İnceleyin. Tam kısımları aynı mı? Aynı. iki aynı mı? Aynı. üç aynı mı? Aynı. beş aynı mı? Aynı. Peki şimdi arkadaşlar bakıyorum. Bakın değişti. Burada iki var. Burada üç var. Burada beş var. Burada sıfır var. Şimdi hangi sayının rakamı daha fazla? Bakın beş büyük değil mi? üçten. üç de ikiden büyük. iki de sıfırdan büyük. O zaman arkadaşlar beş büyük olduğu için diğerlerinden daha büyüktür diyor ya. En büyük sayı budur. Yani C şıkkıdır. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde yapıyoruz bu tarz soruları da. Peki videom burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.